Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, bu sefer daha farklı bir şekilde birlikteyiz. Ee, ve bu sefer yalnız değilim ve yalnız başımıza program yapmayacağız. Bugün yanımızda Erik abimiz var. Ee, onunla birlikte bugün e, bazı konulara bakacağız ve inceleyeceğiz beraber. Onu dinleyeceğiz, ondan öğreneceğiz. Ee, eminim bereketli ve güzel bir program olacak. Ee, Rab kullanacaktır, ona iman ediyoruz. Şimdi biraz aslında tanıyorsunuz ama Erik abi biraz tanıtalım. E, kimdir? Biraz o kendi tanısın, biraz kendinden bahsetsin bize e, kısa bir şekilde. Ondan sonra direkt konulara dalıp e, konuşmaya başlayacağız kelam hakkında. Tekrar hoş geldin Erik abi. Biraz bize kendinden bahseder misin?
Hoş bulduk. Oo, zor.
<laughs>
<laughs> Ee, Ben e, şimdi altmış bir yaşında bir beş çocuklu bir babayım. E, onlar hepsi büyüdüler.
Hmm.
E, eskiden Diyarbakır'da oturuyorduk. Bir altı senelik e, süresi için e, burada kaldık.
Hı hı.
E, ondan önce İstanbul'daydık. Ondan sonra Efes, Selçuk, e, İzmir taraflarındaydık. Bir on sene de orada kaldık. E, şimdi Amerika'da oturuyoruz ama sık sık Türkiye'ye geliyorum.
Hı hı. Evet.
E, bazı komşu ülkeleri de gidip geliyorum. Ama başta olmak üzere görevim e, Rabbin sözünü insanlara vermek, özellikle kiliselere öğretiler, teşvik sözleri vermek.
Hı hı hı. Evet.
E, odur.
Teşekkürler abi. Aslında sen kendinden bahsetmiyorsun ama bizim e, Erik abi kilisemizin e, ilk kurucularındandır. Yani buraya geldi ve burada e, Ahmet abi yetiştirdi ve sonra hizmeti bıraktı. Ve ondan sonra kesinlikle o bahsetmez. Biz kısaca söylemiş olalım, onu tanıtmış olalım o şekilde. E, şimdi yavaş yavaş biraz geçeceğiz. Yani bugün e, konuşacağımız konu İsa Mesih'in Tanrılığı. Yani çoğu kişi bu konuda farklı farklı yorumlar yapıyor, farklı şeyler söylüyor. Ve biz bugün özellikle e, İsa Mesih tanıtan, yani bizim İsa Mesih'in Tanrı olduğunu iddia ettiği e, bazı kelimeler vardır. O kelimelerden biz Hristiyanlar onun Tanrı olduğuna kanaat getiriyoruz. Ve o zaman bu kelimelere biraz bakacağız ve Erik abi bizimle hem kelimenin orijinalinde hem de kullanıldığı bağlamda bize biraz anlatacak. Ve bugün ilk e, konuşacağımız kelime ego eimi kelimesi. Çoğu zaman belki denk gelmişsinizdir, duymuşsunuzdur. Ve bugün ego eimi hakkında konuşacağız. Erik abi, sen ego eimi hakkında ne düşünüyorsun? Yani bu kelimenin kullanımı, bağlamı, e, içeriği, ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani eski Yunanca, yeni Yunanca aynısı e, bu konuda ben im, ego, eimi, ben, ego, im, eimi.
Hı hı.
E, ve e, özellikle bizi e, Musa'nın e, Tanrı'yla olan ilk yüzleşmesine götürüyor.
Hı hı, hı hı.
Çünkü orada Musa da sordu. E, dedi beni Mısır'a gönderiyorsun İsrailoğullarını oradan çıkartmak için.
Hı hı.
Beni görevlendiriyorsun ama ben oraya varınca onlara kim beni gönderdiğini diyeyim. Adın nedir? Ve Tanrı'nın cevabı e, ben im, ben olanım.
Hı hı. Evet.
E, ve dedi ben im seni gönderdiğini söyle. Oradan geliyor. E, şimdi İsa Mesih de bunu kullandı ve kullandığı e, bölümler Yuhanna sekiz, yirmi dördüncü ayetini belki okursak orada görürüz.
Hı hı. Hı hı.
E, Ama aynı zamanda yirmi sekizinci ayeti ve elli sekizinci ayetlerini e, okumak lazım.
Hı hı.
Onun tadını çıkartabilmek için.
Tamam. İşte bu nedenle size günahlarınızın içinde öleceksiniz dedim. Benim o olduğuma iman etmezseniz günahlarınızın içinde öleceksiniz.
Evet. O ifade benim o olduğuma, benim o olduğum e, kelimesi ego emi'nin e, Türkçeleştirilmesi.
Hı hı.
Ama o o kelimesi neden oradadır?
He he.
Çünkü e, o tamamlayıcı e, bir kelime. Yani bazı çevirilerde bakıyorsun orijinal dilinde sanki eksik cümle varmış gibi.
Hı hı.
E, oraya bir şey koyuyorsun ki cümle tamamlansın.
Hı
E, benim o olduğum e, kelimesinin arkasında salt bir ego emi, bir osu yok.
hı. He.
Bir osu yok. E, okumaya devam edelim. E, yirmi sekizinci ayetinde.
Tamam. Bu nedenle İsa şöyle dedi. İnsanoğlunu yukarı yukarı kaldırdığınız zaman benim o olduğumu, kendiliğimden hiçbir şey yapmadığımı ama tıpkı babanın bana öğrettiği gibi konuştuğumu anlayacaksınız.
Evet. Yine benim o olduğum.
Hmm.
İşte o ego emi. E, ama sonundaki e, elli sekizinci ayetinde, yani bölümünün sonuna gidiyoruz.
Size doğrusunu söyleyeyim. İbrahim doğmadan önce ben varım.
Ben varım, İbra, e, şeydir, onun arkasındaki Grekçesi, orijinalı ego emi.
Hı hı.
Değişen hiçbir şey yok. Değişen hiçbir şey yok. Ee, İsa size doğrusunu söyleyeyim, İbrahim doğmadan önce, ki o da İsa'dan iki bin sene önce, doğmadan önce ego emi, ben, ben im.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı.
Şimdi buradaki ben im kelimesi E, karşıdaki insanları e, çok farklı bir şekilde e, heyecanlandırıyor.
Hı hı. Evet.
E, elli dokuzuncu ayetini okur musun?
Hı hı. O zaman İsa'yı taşlamak için yerden taş aldılar. Ama o gizlenip tapınaktan çıktı.
Evet.
Hmm, güzel.
Yani onu öldüreceklerdi. Bu İsrail'in ileri gelenlerdi.
Evet.
Onu öldüreceklerdi bu kelime üzerinde. Şimdi benim o olduğum, yani sadece o, o kelimesi biraz muallak kalır. Kim, kimden bahsediyor?
Evet.
Ama şimdi burada e, e, bellidir ki o anlamda söylemiyor.
Hı hı.
Tanrı'nın adı anlamında söylediği belli olduğu için onu taşlamak istiyorlar.
Hmm.
Ee, şimdi dokuzuncu bölümüne devam ediyoruz.
Hı hı.
Ee, nerede? Ee, dokuzuncu ayeti. Evet. Onu da okursun.
dokuz, dokuz, dokuz değil mi abi?
Evet, dokuz dokuz.
Kimi evet odur dedi. Kimi de hayır ama ona benziyor dedi. Kendisi ise ben oyum dedi.
Evet. Orada yine ego emi.
Hmm.
O zaman e, görebilirsin ego emi e, birkaç anlam olabiliyor.
He.
Yani ben oyum, yani düşündüğün adam işte ben oyum, ben im.
Hı hı.
Ama arkasında çok daha büyük bir anlam da olabiliyor ve e, bellidir ki İsa bunu kullanınca o büyük anlamda kullanıyor. Çünkü buna iman etmek e, sonsuz yaşama kavuşmak için şart diyor.
Hı hı.
yirmi dördüncü ayeti yine sekiz yirmi dört. İşte bu nedenle size günahlarınızın içinde öleceksiniz dediğim, ben im diye iman etmezseniz e, günahlarınızın içinde öleceksiniz.
Hı hı. Hı.
E, şimdi İncil'i anlayabilmek için eski Yunanca, eski antlaşma çevirisini bilmekte yarar var. Çünkü bu dönemde e, İsrail iki dilde kendi kutsal yazılarını okuyorlardı. İbranice onun orijinalı.
Hı hı.
Aslında üç dilde de.
Hı hı.
İbranice orijinalı ama Yunancası İsa'dan yaklaşık iki asır önce Çevrildi. Ve çevre, çevirmenler de çok yetkili insanlardı. Ee, İskenderiye'de e, yerine getirildi.
Hı hı.
yetmiş katip, tercüman, haham toplanmış ve yapıyorlardı.
Evet.
Ve dolayısıyla adı yetmişler çevirisi.
Evet. Bazı kaynaklarda şeyi gördüm. X X L diye söylüyorlar.
Ee, evet, L X X, L X X çünkü o Roma, evet yetmiş.
Bazı akademik kaynaklar. L X X, evet. Rakam yetmiş anlamına. Hı hı. Evet.
Septuaginta derler, Septuagint, Septuaginta.
Evet.
Şimdi Septuaginta'da bu e, e, Musa e, Rab'le baş başa geldiğinde, e, bu Rabbin adını öğrendiğinde e, orada aynısını okuyoruz.
Hı hı.
Ego eimi. Ego eimi on tam çevirisi.
Hmm. Evet.
Ego eimi on. Yani ben im olan.
O. Hı hı.
Yani on yaklaşık olan, ben im o ya da olan.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, nerede o güzel ilahimiz vardır o konuda güzeldir.
Evet.
Şimdi Tanrı'nın bir adı olarak e, bir hazine ile dolu olduğunu düşünebilirsin.
Hı hı.
Sonsuz olanım der benim adım, sonsuzluğa dek ben var olanım.
Hı hı.
İsa Mesih bu, bu, bu anlamda kullandı. İbrahim'den önce ben vardım, ben varım tam kelimesiyle.
Hı hı.
Ee, kuşaktan kuşağa benim varım, adım ben varım. Öyle yaşarım, benim varım, her zaman yaşarım.
Hı hı.
İnanlıya yaşam bağışlarım. Bak, iman etmek lazım ki sonsuz yaşam alasınız. İsa Mesih'in yirmi dördüncü ayetinde dediği gibi.
Evet. Hı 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 hı.
Ee, yaşam bağışlarım. Seni gönderen kim diye soran durmadan duyar bir ses ilk ve son.
Evet.
Kuşaktan kuşağa zaman zaman var olan benim der. Ben ezelden.
Hı hı.
Ee, bununla beraber e, bu kelime İbranice'de e, Mısır'dan Çıkış üçüncü bölümünde on ikinci ayetinde sonra on üç on dördüncü ayetlerine bakalım.
Hı hı. Tanrı, kuşkun olmasın, ben seninle olacağım dedi. Seni benim gönderdiğimin kanıtı şu olacak. Halkı Mısır'dan çıkardığın zaman bu dağda bana tapınacaksınız. Musa şöyle karşılık verdi. İsraillere gidip beni size atalarınızın Tanrısı gönderdi dersem adı nedir diye sorabilirler. O zaman ne diyeyim? Tanrı ben benim dedi. İsraillere de ki beni size ben benim diyen gönderdi.
Ve ben benim üçüncü şahsa çevrildiğinde Yahweh oluyor.
Hmm.
Ben benim, o odur. O odur.
Hı hı.
Yahweh'nin anlamı. Ee, o da çok zengin bir anlam takımını taşıyor.
Hı hı.
Ama e, altıncı bölümüne geçiş yaparsak, Mısır'dan çıkış altıncı bölüm, e, ikinci ve üçüncü ayetlerini okur musun?
Hı hı. Tanrı ayrıca Musa'ya ben Yahve'yim dedi. İbrahim'e, İshak'a ve Yakup'a her şeye gücü yeten Tanrı olarak göründüm. Ama onlara kendimi Yahve adıyla tanıtmadım.
Tamam, tamam.
Hmm.
Şimdi bu üçüncü bölümdeki on ikinci ayetinde Tanrı'nın ifadesi diyor olacağım, olacağım.
Hı hı.
O ben benimin ilk fiili olacağım.
Hı hı.
Ee, şimdi seninle olacağım. Şimdi e, bu, bu kelime ahye, ahye. Ve bütün kelimesi ben benim, ben var olanım.
Hı hı.
Ahye, aşer, ahye. Yani iki sefer olacağım, oluyorum anlamında.
Ha.
Arasında aşer diye bir bağlaç var.
Hı hı.
Bunun çevirisi demek o kadar kolay değil.
Evet.
Çeşitli şekillerde çevriliyor. Ama e, önceki ayette, on ikinci, on ikinci ayetinde ben seninle olacağım, ondan sonra olacağım, o ki olacağım gibisinde bir...
Hmm. Hı hı.
E, ondan sonra bu altıncı bölümünde daha önce bu şekilde, bu adla o kadar netleşmedim, o kadar açıklanmadım. El Shaddai, yani her şeye gücü yeten diye adlandırıldım.
Evet.
Ama İbrahim, İshak ve Yakup bu Yahweh adını tam kavramamış, görmemiş.
Hmm.
Ben diyorum daha önce bu kelime vardı Yahweh, çünkü e, e, İbrahim, İshak ve, ve Yakup'un zamanlarında Yaratılış kitabında görülüyor.
Evet.
Görülüyor. Millet biliyordu. Ama şimdi anlamıyla geldim.
Hmm.
Anlamı da nedir? Evet, her zaman var olduğu da olacak ama özellikle e, İsrail'i Mısır'dan çıkartmak için e, Yüce Tanrı kendisini öyle bariz ve güçlü bir şekilde gösterdi ki daha önce öyle bir şey olmamış.
Hı hı. Hmm.
Seninle olacağım, o kadar olacağım ki şaşacaksınız.
Hmm.
Ee, eski bir afiş vardı, bir kampanya afişiydi. Aday da elini böyle uzatıyor afişinde.
<laughs> Hı hı.
Var mısın? E şimdi Tanrı e, burada diyor ben varım. Yani sizinle varım, sizinle varım, sizi kurtaracağım.
Hmm. Hmm.
Özellikle Tanrı'nın kurtarıcılığıyla ilgili bir kelime.
Hmm. O zaman Erik abi mesela yaratılışta şey diyor İbrahim diyor ya, oğlu soruyor ona. Baba odun her şey burada ama kurban yakmalısın nerede?
Hı.
İbrahim Rab sağlar Yahve Yire diyor. O zaman şey demek istiyorsun herhalde bu e, oradaki Yahve Yire Mısır'dan çıkışa geldiğimizde o Yahve artık tam açıklanmış oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, fiilen açıklanmış oluyor.
Ha,
Yoksa ad olarak biliniyordu.
evet.
Ama şimdi fiilen gözle görülür bir şekilde e, bütün Mısır'daki vebaların e, aşamasında, sürecinde, e, Kızıldeniz'in yarılmasında, çöldeki bütün Tanrı'nın mucizeleri, o e, bulut sütünü ve geceleyin ateş sütü sütünü e, gösteriyordu ve içinden bak bakıveriyordu mesela e, Musa ile baş başa gelmesi, o görkem bulutu Şekine dediğimiz e, onun meskenini doldurmasıyla, e, Sina Dağı'nın üstün, üstüne inmesiyle, e, yüksek sesle, e, dehşetli bir sesle on emrini vermesiyle e, benim, benim, ben varım.
Hı hı. Evet. Hı hı hı. Hı hı hı. At evet. Ha, hı hı. Hmm.
Yani indim geldim sizi kurtarmaktayım.
Evet. Ha. O zaman bazen şey oluyor ki mesela bir kendimizi tanıttığımızda önce ismimizi tanıtıyoruz.
Hı hı.
Sonra eylemlerimiz oluyor. O zaman e, senin söylediğine göre önce Tanrı eylemleriyle kendini tanıtıyor.
Hı hı.
O Şekina'yla, ondan sonra İbrahim'e, İshak'a. Sonra artık Mısır'dan çıkışa geldiğimizde tam bir halk olduğunda bu sefer ismini tam olarak açmaya başlıyor abi kendisi.
Hı. Evet, açıklanış, Tanrı açıklanışı adım adım gidiyor tarih boyunca.
Ha,
Kutsal kitap bir tarih kitabı ve gösterdiği süreç Tanrı'nın öz açıklanışı.
evet. Hı hı. Hmm. Peki Erik abi şey var. Mesela bazen insanlar şeyi düşünebiliyorlar. Bizim de aklımıza tabii ki geliyor. Şimdi mesela e, İncil'in yazıldığı dil Grekçe ve konuştuğumuz kelime Grekçe ve Septuaginta eski yine Grekçe. Ama İsa Mesih'in konuştuğu dil aslında Grekçe değil. O zaman İsa Mesih o dilde konuştuğunda Yahudilerin anladığı şekilde mi yani İbranice veya Aramice o sözcüğü söyledi?
Yani e, Aramice konuşuyordu, bunu İncil'den de biliyoruz.
Evet.
Ama Grekçe konuşma, konuşulmadığının anlamına gelmiyor. E, düşün, bütün İsrail halkı e, asırlarca Büyük İskenderun'un e, yerine geçen krallarının altındaydı.
Hmm.
Yunan kültürü altındaydı.
Helen o şey altına. Hı hı.
Helenistik e, kültürün altındaydı. E, mesela e, Meryem e, Kutsal Ruh tarafından hamile kaldıktan sonra bir e, sunu sunuyor Rab'be, bir övgüler sunuyor. Ve bu övgülü sözler hepsi Septuaginta'nın Grekçe e, kelimeleriyle yapıyor.
Hı hı.
Sanki onun havrasında e, Grekçesini dinliyordu.
He he. He, anladım. Ha, gerçi ama aslında doğru diyorsun abi. O şey o zaman sürgünden sonraki süreçte Grekçe yayılmaya başlayınca, Septuagint çevrilince o zaman havralarda konuşulan dil büyük bir çoğunlukta.
Hı hı. Her havra değildir ama e, e, havralarının e, büyük bir kısmının adı Helenistik havraları, yani Grekçe kullanan havralar.
He. He he.
E, hatırlar, hatırlarsın Celile'nin adı Milletlerin Celilesi.
Evet, evet.
Natsara'nın e, biraz arka taraflarında yepyeni bir e, Yunanca konuşan Rum e, medeniyete ait yeni bir şehir kuruluyordu.
Hmm.
Yusuf, e, İsa Mesih'in e, yasal babası.
Evet.
E, orada herhalde onun e, marangozluğunu kullanıyordu.
Ha, anladım abi. Ha, güzel.
Yani e, her tarafta Yunanca vardı ve bunu küçümsememek lazım.
Hmm.
Ve Yahudileri, Yahudiler ne derecede kendi e, kutsal yazıları ve düşünceleri Yunanca'ya soktuklarını e, az görmemek lazım.
Anladım abi. Peki abi son bir şey daha var. Mesela bazen bunu söylüyorlar. Bu ego emi kelimesi acaba bir başka bir insan için, bir kişi için kullanıldı mı Kutsal Kitabın içerisinde?
Evet, bu doğuştan kör adam e, iyileşince şimdi yüzü farklılaşır. Çünkü körden, e, pardon da e, doğuştan kör olan insan hiç gözlerini kullanmaz.
He he.
Şimdi gözleri parlıyor, insanların gözlerine bakıyor. Şimdi bu o mu? Bu o mu?
He.
Ve o diyor, diyor benim, benim. Yani aynı ego emi orada kullanıyor. E, tabii ki bu e, sekizinci bölümünün hemen sonrası olması anlamlı.
Hmm.
sekizinci bölümünde üç kere İsa Mesih ben im söylüyor. Ego emi diyor.
Hı hı.
Ego emi, ego emi, ego emi. Buna inanmazsanız kurtulamazsınız anlamında söylüyor. İbrahim'den önce ego emi.
Evet.
Ben im. Şimdi bu adam da bunu söylüyor. Ne anlama geliyor?
Hı hı.
E, gözleri açıldı. Şimdi bu kurtuluşun bir e, delili mi, ifadesi mi?
Hı hı. Hı hı.
Mecaz açısından adam kurtuldu. Sonra tam iman edecek. Ama mecaz açısından İsa Mesih bir şifasını, bir kurtarışını gösterdi.
Evet, evet.
Ve şimdi adam bir şekilde e, kendini keşfetmiş diyebiliriz.
Hı hı.
Şimdi dünyayı görüyor, kendini görüyor.
Evet.
E, bu Ferisilerinin sinagog e, Havra'daki ortamının düşmanlığını görüyor maalesef.
Hı.
Sonra da İsa Mesih'i de görüyor, gözlerine bakacak.
Evet.
Benim, yani kurtulmuş insan da kim olduğunu keşfeder. Bu demek değil ki adam Tanrı oldu. Ya da adam Tanrı'nın adını kendine yakıştırıyor. Yok, değil, değil. Bazı kelimeler birden fazla anlamı olabiliyor.
Hı hı.
Ama Yuhanna sekizinci bölümündeki anlamı öyle bir anlam ki e, dinleyenler onu taşlamak istediler. Çünkü e, Tanrı'ya kendini Tanrı yerine koyduğunu e, hesapladılar.
Evet.
onuncu bölümünü okursak, hepsini değil, e,
Hı hı. on otuzdan itibaren mi abi?
otuz birden itibaren e, e, evet,
Tamam. Yahudi yetkililer onu taşlamak için yerden yine taş aldılar. İsa onlara size babadan kaynaklanan birçok iyi işler gösterdim dedi. Bu işlerden hangisi için beni taşlıyorsunuz? Şöyle yanıt verdiler. Seni iyi işlerden ötürü değil, küfür ettiğin için taşlıyoruz. İnsan olduğun halde Tanrı olduğunu ileri sürüyorsun.
evet, yetiyor orada. Yani e, anladılar, ne demek istediğini anladılar.
Hı hı.
E, ve dolayısıyla e, bir taşlama e, reaksiyonu vardı. Çünkü bunun cezası idamdı. İnsan kendi kendine Tanrı derse o idamlıdır eski yasaya göre.
Hı hı. Evet, evet.
Evet. Dolayısıyla İsa Mesih bir anlamda e, bu ifadeyi kullanıyor.
Hı hı.
E, ama e, diğer adam farklı bir anlamda aynı ifadeyi kullanıyor.
Hı.
Akıllı bir okuyucu bunun farkına varır. E, bu türlü e, sorunlar tabii ki neyi anlamak istiyorsun ve neyi anlamak istemiyorsun? Yani o büyük bir soru.
Hı hı.
Çünkü aslında anlamak zor değil.
Hı hı.
Ama anlamak e, istememek, işte o da zor değil.
Hmm. Yani o zaman abi bu kelime e, eğer ki biz okuduğumuzda insan taşlandığını görüyorsak o zaman demek ki orada bir tanrılık iddiası mı söz konusu oluyor genellikle?
Evet. Hı hı. Evet, evet, vardır.
Hı hı.
Ee, beşinci bölümünde benzer bir şey görüyoruz. İsa Mesih kendisiyle ilgili öyle öyle şeyler söylüyor ki bu ancak ve ancak kendini Tanrı yerine koyuyor ve taşlamak istiyorlar.
Hmm. Evet. Hmm. Anladım abi. Çok teşekkürler abi. Çok sağ ol. Çok iyi oldu bu açıklamalar.
Ya, rica ederim.
Ee, şimdi programımızın sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Ee, ve başka bir programda yine e, bu seriye devam edeceğiz. Ve yine Enrique abiden e, rica edeceğiz bu konular hakkında. E, kendinize iyi bakın. Rab bereketlesin sizleri. Eğer ki bize sormak istediğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. E, ve videomuzu eğer beğenip paylaşırsanız mutlu oluruz. En azından e, bereket olma noktasında, diğer e, insanlara bereket olma noktasında sizin de bir katkınız olmuş olur. E, Rab sizleri bereketlesin. E, Rab sizinle olsun ve size aydın yüzünü göstersin. Esenlikle kalın.